Yasemin'le konuştun mu?
Henüz değil, kahve içiyoruz. Sen şirketteki durumları hallettin mi?
Evet, hisseleri devralmayacağımı söyledim.
Başka?
Başka ne?
Ya işte asıl meseleyi ne yaptın?
Hangi mesele?
Ya of Kemal, İlla yalvartacak mısın beni? Söyle işte.
Asu'yla Hakkı Bey'e seninle bir gelecek kuracağımı söyledim.
Ee?
Kalbim gün gibi ortada dursun. Atıyorsa sırrı Nihan'dır dedim.
Hmm, bak sen. Ay!
Ne oldu?
Gülmesene.
E düşene gülerler.
Nihan iyi misin?
E, iyi değilim Kemal. Az kalsın senin yüzünden düşüyordum.
İyi tamam. Kapat hadi.
Neden, ne oldu?
Bir işim var şimdi.
Ne işi?
Küçük bir prenses işi.
Hayırdır, sevgili mi oldunuz?
Hayır.
Ya yeme beni ya. Ağzın fiyonk oldu konuşurken. Hem adamı darlayacak kadar yakınlaşmışsınız.
Biz hiç uzaklaşmadık ki. Gülme ya.
Peki Merkez Bankası Emir'i tedavülden mi kaldırdı?
Hayır canım. Nihan Sezin bitkisel hayattan çıktı.
Oo, bak sen.
Şirketimizi devralmak ister misin?
Ne?
Emir'den boşanıyorum.
Yok artık.
Kemal'le beş buçuk yıllık rötarlı yeni bir hayata başlayacağım.
Hayda. Nihan şok oldum ya. Emir ne diyor peki bu işe?
Bilmem, fikrini sormadım. Boşanacağımı söyledim sadece.
Ya yürü be Nihan ya. Kim tutar sizi? Ya sen boşanınca ben de boşanmış sayıldım yani. Oh be. Ya sonunda dünya gözüyle sizi bir arada göreceğiz Kemal'le.
Pardon. Bir bakar mısınız? Şu vitrindeki elbiseyi alabilir miyim?
Tabii. Kaç aylık olsun?
O kaç aylık?
Ee, o iki yaş.
Ha o iki yaş. Hmm. Acaba biraz daha küçük mü olsa?
Kızınız kaç aylık?
Kızım mı? Ha. Daha kızım yok benim.
Ha, affedersiniz.
Ama ileride inşallah olacak.
Bir yaş mı baksam acaba? Bir yaş nasıl?
Siz bilirsiniz, e, yeni doğandan iki yaşa kadar bedenlerimiz mevcut.
Ha. Ben ilk defa bebek kıyafeti baktığım için tabii tam olarak bilmiyorum.
Annesine sorun isterseniz.
Yok, olmaz. Ona da sürpriz olacak, hemen vermeyeceğim. Bir yaş iyidir. Bir yaş olsun. Hı hı. Paket yapabilir miyiz onu?
Tabii ki.
Pardon. Pardon. Bu da çok güzelmiş. Bunu da alabilir miyim?
Tabii ki. Güzel seçim.
Buluşalım mı?
Seve seve. O yüzük ağlama duvarımıza hiç yakışmadı ama.
Burası bizim ağlama duvarımız olmayacak artık.
Artık ağlamayacağımıza inanmak istiyorum.
İnan. Biz inanırsak olacak.
Peki ya sadece biz inanırsak? Kemal, bizden başka kimse bizim mutlu olacağımıza inanmıyor.
Yıllar önce de böyle değil miydi zaten?
Birlikte olamadık yıllar önce.
Bu yüzden değil. Biz herkesi karşımıza almaya hazırdık. Bizi ayıran şey onların düşündükleri değil Nihan.
Evet, o geceydi. Benim kardeşimdi bizi ayıran.
Değil. Bizi ayıran şey Emir. Ama bitecek. Çok az kaldı. Emir'in oyunu bitecek. Karşımızda hiçbir engel kalmayacak.
Peki ailelerimiz ne olacak?
Bizi anlayacaklar. Kabul edecekler.
Ya anlamazlarsa? Ya kabul etmezlerse?
O zaman o yıllara geri döneceğiz. Herkesi tekrar karşımıza almaya hazır olacağız. Herkesi.
Çok garip değil mi? Sanki hiçbir şey değişmemiş gibi. Sanki o koca beş yıl hiç geçmemiş gibi.
Beş yıl önceki gibi yapalım mı?
Nasıl yani?
Yıllar önce senin söylediğin gibi. Herkese her şeyi bırakıp gelir misin benimle? Nereye olursa.
Buradan kaçıp giderim seninle. Yaparım bunu.
Tanımadığın bir şehir. Ailen yok, arkadaşın yok, sıkılacaksın, bunalacaksın, yalnız başınasın.
Neden? Sen gelmiyor musun? Benim senden başka hiç kimseye ihtiyacım yok.
Gelir misin benimle gerçekten?
Gelirim gerçekten.
O geceki Kemal'le Nihan'dan ne farkımız var?
Çok. Artık birbirimizi kaybetmenin ne demek olduğunu biliyoruz. Ben o gece senden ayrıldıktan sonra seni kaybettim Kemal.
Eğer haberim olsaydı seni bırakmazdım. Çok şükür bir kez daha kavuştum sana. Şimdi hayatta bırakmam. Hayatta.
Hiç bırakma beni, hiç, hiç.
Hadi bakalım, iyi geceler.
Ya hiç ayrılmak istemiyorum.
Ama artık kavuşmak için ayrılıyoruz.
Kavuşmak için ayrılmadan önce iki dakika daha kalsan benimle.
Bak şimdi.
Ya uf, tamam, bari kapımın önüne kadar çıkar beni. Özel vale hizmeti. Hı? Olmaz mı?
Buyurun.
Burası.
Sen de beni postalamaya meraklısın.
Sen de beni suçlamaya.
Ne vardı sanki görmezden gelseydin, şöyle iki üç tur daha atardık.
Yakında zaten hep benimle olacaksın. Günümde, gecemde hep yanımda olacaksın.
Her özlediğimde dokunabileceğim kadar yakınında.
Nihan. Hadi gel. Gel biraz dinlen sen.
Tamam. Sen de git o zaman.
Sen gir. Hadi.
İyi geceler.
İyi geceler.
Gitme.
Yapma. Yapma Nihan.
Haklısın, tamam. İyi geceler.
İyi geceler. Nihan. Seni çok özledim.
Ben de.
Yakında bunların hepsi bitecek. Çok az kaldı.
Biliyorum.
Hadi geç.
Ben işlemleri hemen başlatıyorum o zaman. Dava celbi en kısa zamanda karşı tarafın elinde olur.
Ne kadar en kısa zamanda?
Yıldırım nikahıyla evlenmek gibi Nihan Hanım. Yıldırım gibi boşayacağız sizi.
Yıldırım gibi düşeceğiz Emir'in üzerine Kemal.
Bu işi parçalı bulutlu bitirsek daha iyi olacak bence. Teşekkürler Nilgün Hanım.
Ne demek, daha bir şey yapmadım.
Ama yapacağız. Yağmur olup üstüne yağacağız Emir'in. Teşekkürler. Burada şimdi Emir'in kardeşi mi var?
Anlayacağız şimdi.
Kimse yok.
Evet, kimse yok. Kimse yok.
E kimi bulmamızı istedi o zaman?
Belki de sadece girmemizi istedi.
Ne bulmamız gerek burada sence?
Sizi bekleyen bir şey var. Beni bekleyen bir şey var. Galiba bulduk.
Açsana.
Kemal Bey, beni aradığınızı biliyorum. Bulmaya çok yaklaştığınızda siz bilmelisiniz.
Ama bilmeniz gereken daha önemli bir şey var. Ben bulunmak istemiyorum. Ne siz ne de Emir tarafından. Beni bulursanız kilitli kapılar açılacak sanıyorsunuz. Sizin için açılacak belki. Ama benim için kapılar sonsuza dek kapanacak. Çünkü Emir benim varlığımı hiç bilmemiş olsa da ben Emir'i yeterince tanıyorum. Benden haberdar olursa başıma gelecekleri biliyorum.
Size yalvarıyorum. Ne olur peşimi bırakın Kemal Bey. Çünkü ben ölmek istemiyorum diye yazdım ona. Beni duyuyor musun anne? Ben ölmek istemiyorum. Ama Emir, Emir ölmek için yalvarsın istiyorum. Ama önce Nihan'ı durduracak. Ben onun elinden en sevdiği şeyi alabilirim anne. Nihan'ı. Ama alırsam en kıymetli şeyimi kaybedeceğim. Kemal'i. O yüzden Emir'in Nihan'ı durdurması için, ona engel olması için ona yardım etmekten başka çarem yok.
Bakalım şimdi de senin oyunun deyip Kemal'le gidebilecek misin karıcığım?